Talk to them?
Onlarla konuşmaya çalıştınız mı?
I was screaming, get away from me, you know, what are you, what is this?
Ben bağırıyordum, bırakın beni, benden ne istiyorsunuz,
You know, it was really a, not very coherent.
Were they answering you?
uzaklaşın benden diye. Çok da mantıklı değildi. Peki size cevap veriyorlar mıydı?
No, I, I heard no vocalizations or sounds from them towards me or towards each other.
Hayır, hiçbir e, ses e, duymadım bana ya da birbirlerine karşı konuşurken.
How did you talk to each other? How did, how did they get in communication with each other?
Peki birbirleriyle nasıl iletişim kuruyorlardı?
Well, they all acted at once. There may have been some mutual understanding that they were all acting on at the same time, or perhaps they had some form of communication that I couldn't perceive.
Hepsi birlikte hareket ediyorlardı. Sanki ortak bir idrak, anlayış varmış da eş zamanlı olarak ona göre hareket ediyorlarmış gibi ya da belki de benim anlayamadığım bir tarz iletişim kuruyorlardı.
Ama hani hiç ses duymadı herhalde onların konuşurken, biz konuşurken.
Ha, genelde telepatik konuştuğu için tabii geneldeki bütün yani tasvirler U F O literatüründe alınma olaylarında hep telepati.
Telepatiyle anlaşıyorlar.
Ama tabii odadan diğer varlıklar çıkınca olay devam ediyor. Travis koridordan başka bölümlere doğru gidiyor. Onlar önemli.
Onlar başka tarafa gidiyor, Travis de başka tarafa kaçıyor.
Onları orada önemli değişimler var. İnsanımsı varlıklar çıkacak sonra.
Onun karşısına. Bir deminki e, o canlandırmada uzaylıları bir görelim.
O
Uzaylıları gösterdiği e, görüntüye gelelim. Onların tip, tipleri de hep aynı mı oluyor? Hep seninle aynı şeyi konuşuyoruz ama üç aşağı beş yukarı böyle sanki, değil mi?
<clears throat> benzer. Greyler birkaç formda, evet. Göz kapak, evet.
O şurada biz e, şey yapalım, durduralım uzaylıda. Have, did it exactly happen like this?
Göz kapağı açılıp kapılıyor ya, o var.
The eyelids.
As now we're watching?
Gerçekten böyle mi oldu? Şimdi seyrettiğimiz gibi mi?
Yeah, they, uh, they had uh, eyelids that blinked, and it
Evet. Göz kapakları açılıp
Kapı
was very
kapanan göz
kapandı.
striking.
kapakları vardı. Çok e, şaşırtıcıydı.
The eyes seemed uh, so intense, it was hard to look away.
Gözleri o kadar derin görünüyordu ki e, gözlerinizi onlardan uzaklaştırmak çok zordu.
But when they looked at me, it seemed like they could just see what I was feeling.
Bana baktıkları zaman sanki hislerimi görebiliyor gibilerdi.
Ha, hissedebiliyor tabii.
Bu tasvir çok common bir tasvir, çok ortak.
Çok, evet.
Yani alınmalarda hep o var. O siyah gözlerle baktığında sanki X-ray cihazıyla senin bütün vücudunu, hislerini, her şeyi tarıyormuş gibi hissiyat veriyor ki bu da doğru. <clears throat> Hep böyle.
Hep böyle mi söylüyorlar? Yani hep kaçırdığını iddia eden kişiler bu şekilde söylüyorlar.
Dünyanın değişik coğrafyalarında tabii hep aynı, tabii, tabii.
Çok ilginç bir şey ya. Peki e, sen Travis'in anlattıklarını gerçi daha tamamen anlatmadı ama tabii ki çok dinledin on yıllık arkadaşlığına kadar.
Tabii, tabii.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Travis'in olayını kaçırılma, alıkonma diyoruz tabii, fenomeninin içinde en önemli olaylardan biri yapan birkaç unsur var. Birincisi, bu olaya tanık olan altı tane daha insanın olmuş olması. Çünkü genelde alıkonma olaylarında varlıklar şahsı ya yatağında uyurken bir ışık hüzmesiyle gemiye çekerler ya ıssız bir odada, bölgede araba kullanırken çok tanıklarının tanıkların gözünün önünde olan çok fazla hadise olmaz.
Burada bu olayı özel kılan altı tane arkadaşının gözünün önünde cereyan etmesi, hadisenin gemiye alınması ve hepsinin yalan makinelerinden geçmesi. Bu çok önemli. Bir de beş gün sonra tekrar Travis'in ortaya çıkması. Genelde alıkonmalarda birkaç saat sonra dünya saatiyle e, yatağından alınmışsa aynı şekilde bırakılır. Hatta uyandığı zaman şahıs rüya gördüğünü zanneder.
Hı hı.
Şu bunu e, özellikle e, üst bilinçte hatırlamalarını istemiyorlar varlıklar. Kendi yaşamlarına ayak uydurmama, e, uydurma konusunda bir sorun yaşamasınlar diye. Dolayısıyla insanların çoğu rüya, Travis'te böyle değil işte.
Ama Travis de böyle olmamış. Bu ilginç değil mi?
O yüzden bu olayı çok enteresan ve önemli yapıyor.
Yani Travis
Çok tanıklı bir olay.
kendini seçilmiş kişi olarak mı görüyor Travis?
No, I don't really want to think of myself as chosen or that I was selected in some way, 'cause that suggests that there may be ongoing monitoring of my life.
Hayır, öyle düşünmek istemiyorum kendimi, seçildiğimi ya da özel olduğumu. Çünkü bu hani sanki bütün hayatımın sürekli gözetim altında olduğu gibi bir fikir uyandırabilir.
And uh, I would rather just put this, uh, whole incident behind me and uh, uh, believe that nothing like this will happen again.
Ben bütün bu olayı artık geride bırakmak istiyorum ve bir daha da böyle bir şeyin olmayacağına inanmak istiyorum.
So I like to think that it was just something that happened because I was the one member of the Woods crew who got too close.
Yani benim bu e, çok yaklaşan bu ekibin bir üyesi olmamdan dolayı başıma geldiğini düşünüyorum.
Daha önce bu olayı yaşamadan önce U F O ile, uzaylılarla, dünya dışı varlıklarla ilgileniyor muydu?
Tell her about the joke that you made with your, uh, your brother.
Ona hani yolda yaptığın şakadan bahsetsene.
Ay, you made a joke about, I, I always make a joke about this, so I'm
Bir de şaka mı?
<laughs> This is this is quite interesting.
afraid now.
Şaka yapıyorum.
Yeah.
Bu gerçekten çok enteresan.
Well, I, uh, you know, uh, the, there was many theories and uh, efforts to explain it away.
Şimdi e, bir sürü teoriler ve çabalar vardı bunları açıklamak için ve ilk e, başıma gelen şu oldu.
The immediate thing was that law enforcement accused my crewmen, crew, uh, fellow crewmen, of killing me and making up this story in order to cover up for what they'd done.
Kolluk kuvvetleri benim arkadaşlarımı beni öldürüp ondan sonra da yaptıkları şeyi örtmek için bu yalanı uydurdukları iddiasını ortaya çıkardı ve daha sonra e, yalan dedektörüyle benim arkadaşlarımı testlere tabi tuttular.
And then when they passed the uh, lie detector test from the uh, state police polygraph examiner, then they came up with other theories that I had experienced a drug hallucination or that I had had a, a transitory, a momentary psychosis, and just believe that these things happened.
Ya benim uyuşturucuya bağlı halüsinasyon gördüğümü ya da anlık bir psikoz sonucu bu şeylerin olduğunu iddia ettiler.
But I had uh, blood and urine samples put through the county medical examiner's drug screen that showed no trace of any drug in my body.
Ancak kan ve idrar testleri yapıldı eyaletin e, araştırmalarında ve hiçbir uyuşturucuya rastlanmadı kanımda ve bir seri psikiyatrik testten de geçtim ve çok normal değerler bulundu.
And I underwent uh, a battery of psychiatric examinations that uh, showed a, a perfectly normal pattern of store. So uh, none of those theories um, you know, made any sense in light of uh, the evidence.
Yani bu teorilerden hiçbiri e, akla yatkın değildi ve mantıklı değildi elimizdeki kanıtlarla ve tüm bunların yanında yedi kişi nasıl aynı anda aynı halüsinasyonu görebilir?
And uh, besides all that, how do seven people have the same hallucination? I, I just don't think that happens either with drugs or with uh, psychosis.
Yani bunu ne uyuşturucuyla ne de psikozla sağlamanın mümkün
Surely. Ama en
Bir de
olmadığını düşünüyorum kesinlikle.
önemlisi zaten yalan makinesinden de geçiyor altısı birden.
tabii yalan makinesinden altı defa Travis geçiyor ki bir defa bile yalan makinesini kandırmak milyarda bir bir olasılık.
Altı kişinin, Travis'te sayarsak yedi kişinin yalan makinesinden defalarca geçmesi ve kandırması gibi bir şey olasılık dışı. Literatürde böyle bir şey yok. Söylediği gibi aynı halüsinasyonu bu kadar insanın görmesi zaten olanak dışı bir şey. Çünkü hepsi zaten bilinçli zamanda, anda görüyorlar e, nesneyi ve yaklaşıyorlar. Dolayısıyla e, bu tezlerin hiçbiri doğru değil. E, zaten Travis'in de söylediği gibi ilk başta artı arkadaşı polise gittiği zaman Travis'i yerinde bulamayınca üç gün dört gün aranıyor. Binlerce polis, pol, köpekler, helikopterler ve bulamıyorlar. Ondan sonra polisler arkadaşını siz öldürdünüz, böyle bir hikaye uydurdunuz diyorlar.
Evet.
O yüzden e, bütün yalan makinesi testinden geçiyor.
Peki şimdi şeye geri dönersek, onlar başka bir tarafa kaçtılar, e, uzay mekiğinin içerisine gittiler e, uzaylı varlıklar. Siz başka bir tarafa gittiniz ve hani hiç bilmediğiniz bir yerdesiniz ve onların gittiğin aksi yönüne gidiyorsunuz. E, ve oraya gittiğinizde hani nereye girdiniz ve ne gördünüz ve yine başka tarafa giderken de etrafınızda gördükleriniz nelerdi? Ya ilginizi çeken, gerçi o şoktan insan ilgisini çeker ama.
Well, I was just overcome with this uh, claustrophobic hysteria and just this, this uh, panicked feeling that I just had to get out of there somehow.
Ben bu klostrofobik histeriyle o kadar yoğunlaşmıştım ki çok büyük bir panik duygusu geldi ve bir şekilde buradan çıkmam lazım diye düşündüm ve tek kapı da onların öbür tarafındaydı.
And here I, uh, the only door was on the other side of them, and I was thinking of how I would push my way past them when they suddenly turned and, and went out.
Ben de acaba nasıl onları geçebilirim diye düşünüyordum ve onlar dönüp e, hole girdikleri zaman onlar sağa döndü.
And when they went into the hallway, they went to the right. So I uh, tried to escape to the, to the left, just looking for a way out of there.
Ben de bu sefer sola doğru kaçmaya çalıştım gidebileceğim bir yer bulmak için.
So I went to another part of the craft and uh, uh, tried to open some doors and tried to find a way.
Ondan sonra geminin başka bir kısmına geçmiş oldum ve orada bazı kapıları açmaya çalıştım.
Ha, there were doors there.
Orada kapılar vardı.
Well, I saw rectangles on the wall on the opposite side, but when I went into this room, it became dark, and I could then see that uh,
Yani duvarlarda karşımda dikdörtgenler gördüm ama bu odaya girdiğimde her yer karanlık hale geldi ve
uh, that um, there was points of light uh, visible on the walls, on the ceiling, on the floor, and uh, it was kind of like uh, either stars uh, projected on the surface or visible through it somehow.
e, ışık hüzmeleri vardı duvarlarda, ışık noktaları vardı yerde, duvarda ve yıldız gibi sanki yer, yere projeksiyonla yansıtılmış yıldızlar gibiydi.
Uh, but these rectangles that were on the wall I thought might be doors, so I pushed some buttons to uh, try to see if I could open them, because there were no, no way by the door, no door handle, no doorknob or button to, uh, to
Bir şekilde görünüyordu ama duvarda dikdörtgenler vardı ve onların kapı olduğunu düşündüm. Düğmelere basıp açabilir miyim diye baktım. Çünkü kapının üzerinde hiçbir
Another button.
open.
e, kapı kolu tutacak bir şey
So these other buttons on the chair I thought might
Hani şeyler,
yoktu.
open it.
Başka düğmeler vardı.
çok affedersiniz, hani şeylerde görürüz ya, e, uzayla ilgili filmde wink wink açılır kapılar falan. Öyle kapılar mıymış?
Onlar tabii çok, <clears throat> bence onlar çok ilkel, onlar artık bizde de var yani alışveriş <laughs> merkezlerine giriyorsun.
Ha var da işte hani biz küçükken seyrederdik, çok şaşırırdık ha uzay yolunda.
Tabii uzay yolunda tabii seyrederdik, kapılar açılırdı.
Öyle miymiş kapılar? Yani nasıl açılır?
Yok, öyle bir kapı falan yok. Yani kapı zannediyor, düğme, işte orada bir ekran screen çıkıyor böyle, onu bir...
E, düğmeyle basıyor, ne açılıyor? E bu da ama geçmiş zaman. Hani biz de o filmleri seyrettiğimizde herhalde yetmiş beşti.
Tabii. Tabii.
<laughs> Bu canlandırması değil mi şu anda seyrettiğimiz? Böyle miydi içerisi tam olarak?
Evet. Evet.
Böyle mi gidiyordu? Bu ışıklar falan doğru mu yani?
No, that's not accurate.
Hayır, hayır, bunlar doğru değil.
It was a much more featureless. There was a, the surface was metallic looking, but and a sort of a non-reflective, uh, matte sort of surface, uh, but not without those vertical.
Daha sadeydi ve e, yüzey metalimsi görünüyordu ve mat bir yüzeydi. Ama bu dikey şeyler yoktu.
Işık var ama ışığın kaynağı görülmüyor.
There was a
Nereden geldiği
Nereden geldi?
light but you couldn't see.
bilinmiyor.